Güvendiğin dağlara kar yağmış diye bir söz vardır. Evet, İlker Canikligil diyor ki, dağlara güvenme, bırak kar yağsın. Dağlara güvenme diyor. Zaten dağ güvenilmez. Manyak mısınız lan siz? Dağ güvenilir mi? Dağ ve insan ilişkisi. Neyse, atasözü. İlker Canikligil bunun altını çiziyor. Tabii çoğu zaman eleştiri alıyor. Herkes YouTube'a yazmıyor eleştirilerini işte duyuyoruz. Sağda solda şurada burada. Çok didaktik, çok ukala, çok bilmem ne. Ya her yiğidin bir yoğurt işi vardır. Bu adam böyle ifade ediyor. Şimdi aklı başında her insan oturacak, düşünecek. Bu alanda bir şey yapmaya çalışan. Bu alanda bir şeyler yapmaya çalışan. Sinema. Konu sinema. Diyor ki güvendin dağlara kar yağmaması için sen dağlara güvenme, bırak kar yağsın. Ne olursa olsun. İster Mart karı, ister Kasım karı, Aralık karı, ne olursa olsun diyor. Buna kulak vermek lazım. Bu adamın bir sinema doktoru olduğunu kabul etmek lazım. Valla edilsin edilmesin. Yararlanılması lazım. İstifadenin çoğalması lazım. İstifade. Kesinlikle istifade etmek lazım. Bunun altını çizmek için bu videoları yapıyorum. Bu videoları yaparken zaten hiçbir şekilde daha önce de söylemiştim. Belki izleyenler bilir. Şu izlensin, bu kadar olsun, benim ayrı işim var. Hiç umurumda bile değil. Şimdi olmaz öyle saçma şeyden sonra flutv başladı. Bilenler bilmeyenler vardır. Flu TV'de de İlker Hoca aynı şekilde daha farklı alanlarda gerek satır arası yani çaktırmadan gerek ayan beyan ifade ediyor. Tüm doğruları paylaşıyor. Gerek saçma sapan ürünlerin tüketilmemesi anlamında, gerek yine eskiden olduğu gibi sinema anlamında. Şunu söylüyor ya, aslında daha önceki videolarda da bahsetmiştim ama bahsetmediğim şey şu. Bağ bostan satıp da girme. Para her şeyi de çözmüyor diyor. Bak, parasız ağzından bir kelime çıkmıyor. Diyor ki para olmadan hiçbir şey olmaz. Bunun altını çiziyor. Bu zaten sadece sinema sektörü değil, hayatın her alanında geçerli. Ama bunun altını gerekli bir şekilde çiziyor. Yani para para para, yani züppece değil. Gayet realist. Rasyonel durum bu ya. Gerçek durum. Bunun önüne geçemezsin. Ne olur diyor. Tamam, filmini yaptın. Mecramız ne bizim? YouTube. Artık ana akım sinemanın bile bir yarı mecrası YouTube zaten. Bütün filmler var orada. Hepsini izliyorsun. Ana akım veya art house neyse. Ben yaptım, olmadı. Anlamadılar. Etmediler. İşte Türkiye'de yaşıyoruz. İnsanların derinliği yok. İşte iyi şeyler var. Bin bir türlü bahane var. Yani istediğinin, hayal ettiğinin çok çok altında bir izleyici kitlesiyle buluşabilir. Çok abuk subuk yorumlar gelebilir. Abuk subuk yorumlar derken o da göreceli tabii ki. Neye göre abuk subuk, kime göre abuk subuk falan. Altını çizdiği noktalardan en önemli olanlardan bir tanesi İlker Canikligil'in şu. Haddini bil.
Haddini bilden sonra yaptığın küçük küçük telefondan veya kamerayla, DSLR'le fark etmiyor. Düzgün olarak çekilmiş görüntü parçaları bile sinemaya dahil diyor. Ben bunu anladım. Yanlış anlamış olabilirim. Bu ne demek? Onlardan bir başla. Bu sinemanın her alanında geçerli. Senaryo yazarken, öykü yazarken, hikaye yazarken böyle lap diye uzun bir hikaye yazayım veya lap diye hadi kameram var, hadi ışığım var, param var çekeyim değil. Çektiğin görüntü parçaları düzgün bir şekilde işte bellidir artık. Düzgünlüğün nerede başladı, nerede bitti. Bir kadraj, bir çerçeve, bir ışık ayarlarsın, bir kompozisyon yaparsın. O bile sinemaya dahildir diyor. Yani aslında kötümser ama çok seçenek sunuyor. Ha şimdi diyecek ki İlker Canikligil bu işin raconunu mu kesiyor? Ya bana göre raconunu kesiyor abi. Çünkü şimdi tiyatroda bu oldu mu bilmiyorum. O hayvan kadar salonlar bizim çocukluğumuzda. Kenter Tiyatrosu, Koca Mustafa Paşa Çevre Tiyatrosu. Adamın kantincisinden çay isteyemezsin. Bir kantinci var ki o başka bir muhabbetin mevzusu. Her taraf kırmızı halı, kadife, perdeler böyle devasa. Ne oldu? Ne oldu abi? Git Kadıköy'e, Beyoğlu'na. Ne oldu? Pıtrak gibi butik tiyatrolar türedi. Dükkan gibi bir yer. 20 tane koltuk, bir sahne, iki ışık, al sana tiyatro. Sinemada da bu olabilir. Zaten oluyor. Daha çok olabilir demek istiyor. Ne oldu ya? Ha? Tiyatroların böyle eski banka veznedarları gibi bilet gişesi vardı. Cam, böyle pirinç bir pencere, kenarı pirinç kaplı. Orada bir tane abla oturuyor. O abla da yani Dışişleri Bakanı gibi bir kadın yani. İçişleri Bakanı gibi. Yani Meral Akşener'i düşün. Öyle bir kadın. Ciddi, oturaklı, ağır. Ondan sonra oradan bilet alıp tiyatroya gidiyordun. Ya yer gösterici bile vallahi billahi yani akademisyen gibiydi. Tiyatrodaki yer gösterici. Elinde fener. O kocaman fenerlerle mi? Ne oldu abi? Al 50 liraya git. 40 liraya öğrenciysen 30 liraya bile oyun var. Bütün dizi oyuncuları vesaire bilmem ne çok da iyi yaptılar. Tasarrufların bir kısmıyla butik tiyatro açtılar. Hem özgür olabildiler. Dizi setlerinde yönetmenin boyundurundan kurtulup, geçim maksatlı bir mecradan kurtulup kendi seslerini haykırabildiler. Sinemada böyle bir alan. İlker Canikligil bunu söylemeye çalışıyor biraz da. Bir şekilde askeriye kurallara uy, telefonla çek. Askeriye kurallara uy, DSLR'le çek. Bir şekilde hikayeni anlat. Yani film olsun diyor. Adam şunu demiyor. Yani Jimmy Jib'ler, 20 bin watt ışıklar, Red, Alexa kameralar değil. O sinemanın peşinde olan bir adam İlker Canikligil. Sinema ne demek? Ha, işte o şu anda buraya girmeyecek bir mecraya girmiş oluruz. Sığmayacak pardon mecraya girmiş oluruz. O çünkü yaymak lazım onu. Abi eyvallah. Sanırım anlaşılıyor. Artık anlaşılsın.
Yani anlaşılsın ki hakikaten bir fener bu adam ya. Bir fener. Karanlığa girdin. Çünkü bilmediğin bir alana giren adam karanlıktadır. Bildiğini zanneden adam daha çok zifiri karanlıktadır. Yani hiç böyle çakmak kadar, şu kadarcık serçe parmağı kadar ışık yok demektir. Sen bu feneri ister eline alırsın, ister almazsın. Kişiye kalmış bir şey. Neyse eyvallah.